Herkese merhaba. Bugün yeni balıklarımız geldi. Şimdi bunların koli açılımını yapacağız hep beraber inşallah. Kolimiz bu. Şöyle koyalım. Evet. Kolimizi Bismillahirrahmanirrahim deyip açmaya başlıyoruz. Evet. Bakalım balıklarımız nasıl gelmiş. Evet arkadaşlar, bunlar kardinal mi? Bunlar kardinal neonlarımız. Kongo tetralarımız. Bunlar XXL rasparalarımız. Güzel. Neon Dwarf Rainbow'larımız. Evet, Nerite salyangozlarımız geldi. İki çeşit neritemiz var. Çok güzel. Boyutlar da gayet iyi.
Bunlar neon tetralarımız. İçinde birkaç tane fire var ama oluyor bazen böyle. Bunlar da kırmızı burun tetralarımız. Gördüğünüz gibi boyutlar çok güzel. Maşallah. Evet, biz şimdi aşılamaya geçiyoruz. Akvaryumların içinden videolarını tekrar paylaşacağız. Evet, balıklarımızı aşılamaya başladık. Şimdi yerleri hazır. Nerite salyangozlarımız çok güzel. Çok güzel boylarda geldiler. Şöyle hepsi de sağlıklı görünüyor. Gayet iyi. Zebra nerite ve san nerite gayet güzel. Evet arkadaşlar, balıklarımızı yerlerine koyduk. Kardinal tetralarımız, neon tetralarımız. Burada elimizde daha önceden olan kırmızı gözler black tetralar. Burada White Cloud Mountain kalem balıkları ve Grow White tetralarımız var. Ayrıca Snakeskin Blue Tail lepisteslerimiz. Burada makas kuyruk tetralarımız, Phoenix tetralarımız ve Dragon lepisteslerimiz var. Burada yarasa kanat siyah meleklerimiz var. Burada kırmızı ve siyah fantom tetralarımız, inci danyolarımız var. Burada Frenatus, Labio, ondan sonra Saye, vantuzlu çöpçü, Ramirezi ve Dwarf Neon Rainbow'larımız var. Arkadaşlar. Burada sappa barblarımız var. Kırmızı burunlu barb. Aynı zamanda ember tetralarımız var. Evet, şu aşağıya inelim. Kongo tetralarımız burada. Rasboralarımız. Kırmızı burun tetralarımız. Burada imparator tetralar. Penguen tetralar. Normal karışık meleklerimiz. Danio zebralar ve tetrazonlarımız var. Burada astronot, Midas ve çikolata cikletlerimiz var.
Nerite salyangozlarımızı da yerlerine koyduk. Yavaş yavaş dönmeye başlamışlar. Gayet güzel. Canlı midyelerimiz var. Su mercimeğimiz var bol miktarda. Yine farklı su üstü bitkilerimiz. Hepsi mevcut arkadaşlar. Burada krivensislerimiz var. Dafodillerimiz. Burada karışık ciklet grubumuz var. Burada sacikalarımız. Burada da anne kaliko zebramız ve yavrularını görüyorsunuz. Babamız burada. Evet, yine burada efsane kolonimiz. Burada kral cikletlerimiz var. Erkeğimiz. Yine burada papağan ve midas çiftimiz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Facebook, Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler.